Yıllar önce magazin haberleri dergi ve gazete sayfalarından öğreniliyordu. İşte o yıllarda sayfalara yansımış en çarpıcı magazin haberleriyle nostaljik bir yolculuk.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre.
Türkan Şoray, Kadir İnanır'ı nasıl meşhur etti?
Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi?
Zeki Müren'le Ajda Pekkan arasındaki gündem olan aşk iddiası. İbrahim Tatlıses, Perihan Savaş'a nasıl evlenme teklif etti?
Oğul yar gelecek zaman.
Artistler arası güzellik yarışmasında hangi ünlü birinci oldu? İşte televizyonda magazinin olmadığı, magazinin gazetelerden öğrenildiği 60'lı, 70'li ve 80'li yılların en sansasyonel magazin olayları. O Türk sinemasının sultanı, o Türkiye'nin göz bebeği.
Deli adamın biri mi diyorsun? Yo, insan arkadaşına deli der mi? Ha? Saklanmış bizi mi gözlüyor diyorsun? Aa, İnanmam.
Bir efsane bu haberle doğdu. Türkan Şoray'ın 1960 yılında Artist gazetesinde yayınlanan ilk haberine bakıyorsunuz şu an. O haber çıktığında henüz bir filmde oynamış 15 yaşında bir genç kız Türkan Şoray. Haberde şöyle diyor Sultan için. Şahane yüz ve vücut güzelliğiyle Şoray, aktrislerimize büyük rakiptir.
Bir kilodan ne olur? Oh oh bey amca, 3-5 kilo alsana, 3-5 kilo alsana.
Tıpkı bu gazetede yazıldığı gibi büyük yıldız oluyor Türkan Şoray. Onunla film çekenler de yıldızlaşıyor onunla birlikte. Mesela Kadir İnanır.
Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Yıl 1970. Ses dergisinin haberine göre sinemanın genç aktörlerinden Kadir İnanır, Türkan Şoray'la Karagözlüm filminde oynadıktan sonra şöhret oldu.
Boş ver be Chopin, senin kötü yürekli olmadığını biliyorum. Aslına bakarsan ben de pek doğru dürüst davranmış sayılmam.
Kadir İnanır'ın ilk filmlerinden biriydi Karagözlüm. Bu filmde Türkan Şoray'la o kadar güzel bir uyum yakaladı ki şöhrette zirveyi gördü.
Balıkçı güzeline su gülü yakışır.
Türkan Şoray'ın Cihan Ünal'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Yağmur Ünal, kocaman ve güzeller güzeli bir kadın oldu.
Bu güzelliği yiyip yutmaya hazır canavar bir dünya var.
Şaka yapıyorsunuz.
Hı, evet. Seni tekrar göreceğim değil mi? Bak bu şaka değil.
Bilmem.
Yıl 1984. Ses dergisi bir müjdeyle okurlarının karşısında. Cihan Ünal, Türkan Şoray'ın hamile olduğunu açıklıyor ve Yağmur'un ilk müjdesini Türkiye böyle öğreniyor. Yakında hayatı film olacak rahmetli Barış Manço'nun. Büyük ustanın mirasını oğulları Doğukan Manço ve Batıkan Manço devam ettiriyor.
Barış Manço Türk tarihinde çok önemli bir değerdir ve biz bu değere sahip çıkıp yeni nesillere aktarıyoruz.
Yıl 1978. Lale Manço'yla evlilik hazırlıkları yapan Barış Manço, 6 çocuğu olmasını istiyor ve çocuklarının isimlerini şöyle açıklıyor. Erkek olursa Ozan, Doğuhan, Batıhan, kız olursa Ceylan, Aslıhan, Neslihan.
Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Barış Manço'nun ilk oğlu Doğukan 1981 yılında dünyaya geldi.
İnce nakış gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en komik insanlarından biri o tartışmasız. Yıllarca sorulmuştu Kemal Sunal kime gülüyor diye. Yıl 1980. Hey dergisinin haberine göre Kemal Sunal sadece minik oğlu Ali'ye güldüğünü açıklamıştı. Aradan yıllar geçti. Minik bir çocukken babasını güldüren Ali Sunal büyüdü ve şimdilerde tüm Türkiye'yi güldürüyor güldür güldürle.
Sayın değerli, sağlam ciğerli, umarız duyarlı misafirimiz.
Buyurunuz koltuğunuza çay kahve ya da siz ne arzu ederseniz.
Türk sinemasının efsane yapımcısı rahmetli Türker İnanoğlu, Yeşilçam'ın iki efsanesi Filiz Akın ve Gülşen Bubikoğlu'yla evlilikler yaşadı.
Yaşayamam, yaşayamam.
Göreceksiniz elbet. Yakında evleniyoruz Orhan'la. Beni nasıl sevdiğini anlatamam.
Yıl 1973. Pazar gazetesinin haberine göre haklarında ayrılık haberi çıkan Filiz Akın'la Türker İnanoğlu haklarındaki ayrılık haberini böyle yalanlıyor.
Gidiyorum, Bırak beni, elveda güzel sevgili.
Bu haberden sadece bir yıl sonra. Yıl 1974. Ses dergisinin paylaştığı bomba haberde Gülşen Bubikoğlu, Türker İnanoğlu'yla evleneceklerini açıklıyor. Zeki Müren'li yıllarla devam edelim. Bir dönem Yeşilçam yıldızlarının sahneye çıkması ve şarkı söylemesi modaydı.
Hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında, bekleyen dargın anılar gibi.
Yıl 1970. Ses dergisine konuşan Zeki Müren, kendilerinin yerine sahneye çıkan Nebahat Çehre, Fatma Girik ve Selda Alkor gibi oyuncular için şöyle konuşuyor. Madem ki sesimiz var diye sahneye çıkıyorlar, neden filmlerindeki şarkılarını başkalarına okutuyorlar?
Acı bir rüzgar kırar aşk dallarını.
Zeki Müren ve Ajda Pekkan beraber film çeken, beraber reklamda oynayan ve beraber sahneye çıkan iki iyi dostu yıllar öncesinde. İşte yıllar öncesinin bomba haberi. Yıl 1967. Zeki Müren'le Ajda Pekkan'ın gizlice evlenecekleri iddia edilmişti. Zeki Müren haberi şöyle tekzip ediyordu. Bunlar bir takım gazetecilerle Ajda'nın marifetleri.
Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti?
Zeki Müren yine aynı haberde Ajda Pekkan'ı himayesine aldığını da söylemiş. İbrahim Tatlıses'le Perihan Savaş büyük aşk yaşamalarına rağmen hiç evlenmedi.
Bana senden başkası haramdır.
Beşik sallayacaksın ninnilerle. Karım olacaksın Zeynep. Başım yoluna kurbandır.
Benim de canım sana kurbandır. Beyimsin, her şeyimsin İbrahim.
Ama 1987 yılında çıkan Hafta Sonu gazetesinin haberine göre İbrahim Tatlıses, Perihan Savaş'a dans pistinde evlenme teklif etti. O anın fotoğraflarının da yer aldığı haberdeki evlenme teklifi evliliğe dönüşmedi çünkü zaten İbrahim Tatlıses gerçekte evliydi.
Oğul yar gelecek zamandır
Şimdilerin en ünlü az solistlerinden biri Sibel Can. Kariyerine oryantal olarak başlayan genç Sibel Can'ın ilk gazete haberi. Şöyle açıklama yapıyor Ses dergisine Sibel Can. 1987'de dansözlüğü bırakıp sahneye çıkacağım. Çok büyük bir gazinoda üstleneceğim az solistlikle herkes benim sesime de hayran kalacak. Dediğini yaptı Sibel Can. 1987'de az solist olarak sahneye çıktı ve herkes onun sesini konuştu.
Sözlerim yetmez, neşe huzur doldu seni sevince.
Karaböcek kardeşler Neşe ve Gülden Karaböcek yıllardır birbirleriyle küs olan iki ünlü. İşte küslüğün nedeni olan o skandal. 1974'te yayınlanan Hey dergisinin haberine göre Neşe Karaböcek, kardeşi Gülden Karaböcek'i eşi Atilla Alp Sakarya ile yakalıyor ve iki kardeşin yıllar süren küslüğü başlıyor.
I was getting kinda used to being someone you loved.
Şimdilerin güzellik kraliçeleri görüntüleriyle çok konuşuluyor. Ama eskiden Türkiye güzeli veya artist güzeli olmak çok daha önemliydi. İşte 1965 yılı Ses dergisinin düzenlediği artistler arası güzellik yarışmasının dereceye girenleri. Halk oylamasıyla yapılan yarışmada birinci Fatma Girik olurken ikinci Nebahat Çehre seçiliyor. Yarışmanın dördüncüsü Hülya Koçyiğit olmuş. Halkın oyları Sevda Ferdağ 5. Türkan Şoray'ı da 6. yapmış. Yarışmanın yedincisi de o zamanlar oyuncu olan Ajda Pekkan.